Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Bugünkü videoma komünist, sosyalist, aktivist, savaş karşıtı ama hayatı çilelerle geçmiş büyük entelektüel, büyük devrimci, kafa devrimcisi, şiddete karşı, kesinlikle şiddete karşı, Lenin'i sırf Birinci Dünya Savaşı'na karşı olduğu için destekleyen ama sonra da Almanya'da devlet tarafından devlete karşı geldiği iddiasıyla tutuklanan o çok ünlü kadın Rosa Luxemburg'un bir sözüyle başlayacağım. Bakınız ne demişti Rosa Luxemburg bundan yaklaşık 110 yıl kadar önce. Bugün tok olanlara, sefa sürenlere, milyonların ekmeğini hangi acılarla kazandığını bilmeyenlere, hissetmeyenlere ceza talep ediyorum. Ben de aynı şeyi talep ediyorum. Bugün ülkemizde tok olanlara, sefa sürenlere, milyonların ekmeğini hangi acılarla kazandığını bilmeyenlere, hissetmeyenlere ceza talep ediyorum. Verilir mi? Ya neden verilsin? Elbette verilmez. Tabii ki verilmez. Rosa Luxemburg'ların sayısının bizde de çok artmasını istiyorum. O nedenle Rosa Luxemburg'un o ünlü sözünü bir kez daha paylaşıyorum sizlerle. Bugün tok olanlara, sefa sürenlere, milyonların ekmeğini hangi acılarla kazandığını bilmeyenlere, hissetmeyenlere ceza talep ediyorum. Bütün bunlara rağmen her şey yolunda gidecek, enseyi karartmayın dediğim için bana sitem eden bazı arkadaşlarımız da, bazı kardeşlerimiz, torunlarımız da var. Dijital ailemizin içinde var. Ya dede ya, ne zaman her şey yoluna gidecek, bırak ya, ensede kararmadık yer kalmadı, kulaklarımızın arkasına kadar geldi diyenler de var. Ama sonra da kimileri diyor ki buna rağmen dede biz seninle hemfikiriz, enseyi karartmayacağız. Kimisi ise benle kafa buluyorlar. Olabilir. Karamsarlık da bir şeydir canlarım. Peki hiçbir şey güzel olmayacak mı diyeyim? O daha kötü. Her şey güzel olacak diyelim. Eğer her şey güzel olacak dediğimiz tarih 2023'ten sonra her şey güzel olmazsa ne yapacağız? Onu o zaman düşüneceğiz. Olmamış, yaşanmamış bir belayı, bir felaketi şimdiden acısını çekmenin bir anlamı yok. Gelin bugün bize bugünkü, bize değil, bizler şükür gayet iyi. Her şeyimiz belki de tuzu kuru diyorum ya sık sık, biz tuzu kuru olanlardanız. Ama canlarım bu ülkede milyonlarca insan açlık sınırı içinde altında bir gelirle yaşıyor. Cefa çekiyor.
Bir ay önce 100 lirayla 10 birim alıyorsa bir üründen, bir ay sonra 92-93 birim ancak alabiliyor. Sonra 85-86 birim alıyor. Sonra 80 birime düşüyor. Giderek azalıyor. Bunun adı hayat pahalılığıdır. Bunun adı yoksullaşmadır canlarım. Şimdi bu kadar laftan sonra, bu girişten sonra size biraz da gelecekten tabii ki bahsedeceğim. Az önce dedin ki geleceği o gün düşünürüz. Bakınız. Geleceği o gün düşünmek demek, benim dediğim geleceği o gün düşünmek demek felaketlerle ilgili. Yani bir felaket yaşayacaksak onu o gün düşünürüz. Bugün düşünmemiz gereken ne? Bugün düşünmemiz gereken o gün yaşamak istemediğimiz felaketlerin önüne geçebilmek için ne yapmamız gerektiğidir. Bunlar ikisi birbirinden farklı şeyler. Geleceğin daha gelmeden felaketlere gark olacağını düşünerek yas tutmak, karalar bağlamak bir felaket. Benim açımdan felaket. Ama geleceğin kötü olmaması, çok daha iyi olması için planlar yapmak, programlar yapmak başka bir şey. Ve bu planları, programları yaparken kafamız dinç olmalı. Moralimiz yüksek olmalı. Ah bittim, öldüm. Bunlardan vazgeçmeliyiz canlarım. Daima ayakta durmalıyız. Gelecek ne olacak? İşte bu nedenle yakın gelecekte en azından neler olabileceğini zaman zaman öngörmeye çalışıyorum. Artık hepimiz, herkes biliyor ki Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed yani, ilk baştan 0,25 ile başladı. Faizleri arttıracak. Bu belli artık. Bu kesin. Bunun geri dönüşü de yok. Ama naçizane benim dediğim gibi oluyor şimdilik. Neden? Çünkü durgunluktan çok korkuyorlar. Durgunluk gelirse o daha büyük bir bela. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in önümüzdeki günlerde, mesela bu ay içinde 0,50 baz puan faiz arttıracağı söyleniyor. Ben hala tam olarak o kanaatte değilim. Olabilir mi? Ben o kanaatte değilim. Tabii olabilir. Fed bu ya. Allah Allah, bana soracak hali yok ya. Şimdilik ben yine 0,25 diye gidebileceklerini düşünüyorum. Fakat buradan çıkması gereken asıl ders bize, hepimize, yani planlarımızı yaparken, devletler olarak söylüyorum, planlarımızı yaparken Amerika Birleşik Devletleri dolarının değer kazanacağını artık kabul etmek. Peki Amerika Birleşik Devletleri doları değer kazanırken biz bundan diğer ülkelerde olduğu gibi aynı şartlarda mı etkileneceğiz? Hayır.
Doların değer kazanmasından Avrupa Birliği ülkeleri başka etkilenecek, Japonya başka etkilenecek, Kanada başka etkilenecek, Çin başka etkilenecek. Hasılı pek çok ülke başka etkilenirken biz Arjantin'den bile çok daha kötü etkileneceğiz. Bu arada Arjantin demişken tavsiye ederim. O battan biten Arjantin harika bir sinemaya sahip olmuş belli ki. Yağmurdan Kaçarken isimli filmi Netflix'te izlemenizi tavsiye ederim. Hiç gerginlik yaratmadan harikulade hayat dersleri de vererek giden güzel bir film. Bizde ise dolar çok daha güçlü vuracak bizi. Dolar bizim paramız karşısında daha çok değer kazanacak. Neden? Çünkü bizim dolarla ödememiz gereken milyarlarca milyarlarca dolarlık borcumuz var. Ve çünkü bizim dolara ulaşma şansımız neredeyse bitti. Efendim Tayyip Bey Suudi Arabistan veliahtının cinayetini kapatmak için bizde görülmekte olan mahkemenin bütün dosyalarını durdurdu. Dosyaları Suudi Arabistan'a gönderdi. Oradan 50-60 milyar dolar geleceği söyleniyor. Ya bırakın Allah aşkınıza ya. Ya bırakın Allah aşkınıza ya. Adamı zaten bütün dünya katil olarak artık biliyor, kabul etti. Ne yaptılar katil olarak tanıdılar bildiler de? Hayır, ne yaptılar? Suudi Arabistan Prens, Veliaht Prensine bir şey mi yapabildiler? Suudi Arabistan'a yaptırım uyguladılar. <laughs> Allah Allah! Biz Suudi Arabistan Prensi katil deseydik ne olacaktı? Özgür ülkeler karşısında, gelişmiş ülkeler karşısında, demokratik hukuk devletleri karşısında saygınlığımız olacaktı. Şimdi bittik, iyice bittik. Ben oradan para geleceğini falan da zannetmiyorum yani. Ha, swap yaparlar mı? Swap yapabilirler. Bizim için çözüm değil ki. Bugün geçinemeyen, karnını doyuramayan memura borç vermek gibi bir şey bu. Ya adama gelir ver, gelir, gelir. Adam ayda 5.000 lira para alıyorsa sen ona geçinemedin mi, yetmedin paran, al sana bir 5.000 de borç. Bir dahaki ay 5.000 borç. Bu nereye kadar gider ya? Suudi Arabistan gelecek Türkiye'de 100 milyar dolarlık, hadi geçtik 50-60 milyar dolarlık sabit yatırım yapacaksa arkadaş ya yapılabilir bunlar o zaman. Dersin ki kardeşim ne yapayım ya, ben de halkımın çıkarı için bu cinayeti görmezden geldim. Ama o bile tabii doğru değildi. Canlarım, biliyorsunuz ki kur korumalı döviz mevduat hesaplarına ilk günden beri karşıyım. Ancak bu kur korumalı döviz mevduat hesapları döviz mevduat hesaplarının çözülmesiyle oluşsaydı, yani döviz mevduat hesapları TL'ye dönüp gelip bankalarda TL olarak yatsaydı ve kur farkı talep etseydi, inanın çok büyük başarı elde edilebilirdi. Bunun için ne gerekiyordu? Güvenilir bir iktidar gerekiyordu. İktidar güvenilir olmadığı için bunu başaramadılar. Haliyle kur korumalı mevduat hesaplarından Kur korumalı döviz mevduat hesaplarında biriken para vadeli Türk lira hesaplarından dönüp gelen para. Yani bankaların ödeyeceği o yüksek faizi, faizler yükseltilseydi bankalar ödeyecekti. Bankalar batmasın diye ve o bu arada Türk lirası olanların da paralarını koruyabilmek için hiç bir bankada bir kuruşu olmayan milyonlarca garibanın sırtına yüklendi. Önümüzdeki dönemde değişecek mi? Hayır, değişmeyecek yine. Kur korumalı mevduat hesaplarına gelecek olan para vadeli TL hesaplarından gelecek olan paradır. Oradaki para kalmayacak. Ya da hafazan Allah önümüzdeki 2-3 ay içinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkez Bankası'nın yükselteceği faizlerden sonra belki de o vadeli Türk lira mevduatları bile döviz mevduatları hesabına dönüşecektir. Ya bunlar çok tehlikeli. Dikkatli olalım diyorum. Olacak demiyorum ama ben size bunların olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu hatırlatıyorum. Bu arada pandeminin de etkisini artık iyice kaybedeceği kanaatindeyim. Ben tıp adamı değilim ama okuduğum, incelediğim, baktığım, gördüğüm, görebildiğim kadarıyla ve bazı ekonomik gerçekleri de göz önüne aldığımda pandeminin etkisinin azalmakla birlikte tabii artık normal hayata dönüşün giderek bütün dünyada daha hızlanacağını zannediyorum. Ancak bu turizmin de aynı hızda gelişeceği anlamına gelmemeli. Çünkü biz hem enerjide hem de turistte kendimizi kötü yerlere, yanlış yerlere, istikrarsız yerlere bağladık canlarım. Bu arada gelelim zenginin parası fakirin çenesini yorar örneğini kanıtlamaya. Dünyanın en zenginleri belli oldu. Dünyanın en zenginleri, tabii bu arada Türkiye'nin en zenginleri de belli oldu. Türkiye'nin en zengin adamı 4.7 milyar dolarlık servetiyle Murat Ülker. Murat Ülker'in babası Sabri Ülker merhum, biliyorsunuz. Bundan yaklaşık 25 sene kadar önce Türkiye'de dışlanmış, istenmeyen yeşil sermaye, yani şeriatçı sermaye olarak anılan bir kişiydi. Ve hatta o dönemin kökten laikçileri, başörtü istemezükçüler, türbanla kavga edenler ve kusura bakmasınlar pek çok kökten laikçi asker, Sabri Ülker'in şirketlerinden ürün satın alınmasını bile adeta neredeyse imkan bulsalar yasaklayacaklardı. Yasaklayamayınca medya aracılığıyla bu Ülker grubuyla, Yıldız grubuyla olağanüstü kavgalar edildi. Bugün işte o ailenin çocuğu Sabri Bey'in oğlu Murat Ülker, Türkiye'nin en zengin adamı. 4.7 milyar dolar. Yani yaklaşık adamın 60 milyar TL serveti var canlarım. Bunu niye anlattım, bunu niye söyledim?
Eğer bazı konularda, diyelim ki din konusunda o insanları düşman olarak beller, üzerinde baskı kurarsanız o günler geçer gider ve o insanlar gelirler, ülkenizin en zengin olurlar. Başka o insanlar bir gün gelir, Türkiye'de 20 sene memleket yönetirler. Ben 20 sene önce işte bu nedenle, hatta tabii ki 25 sene önce bu gerçekleri tarihten bildiğim, yaşayarak öğrendiğim için o dönemde Refah Yolu hükümetine destek vermiyordum. Ama Refah Yolu hükümetini bütün her türlü kökten laikçi saldırılara karşı koruyordum. Yalan yok. Ya yapmayın, etmeyin, bir gelirler gitmezler diyordum. Aynı dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel de bana ilk başlarda herhalde o öyle zannetti. Refah Yolu hükümetini savunduğumu düşünmüştü. Hayır, kendisine de söylemiştim ama o da bana şöyle demişti. Bakın Sayın Bayraktaroğlu, siyasal İslam iktidara seçimle gelir, seçimle gitmez. Ama gidecekler. Seçimle gidecekler. Bunu da söyleyeyim. Canlarım, bu arada hemen bu milyarderlerle ilgili kısa birkaç not geçeyim. Dünyada 2268 kişi dolar milyarderi. Bunların sadece 86'sı 40 yaşın altında. <laughs> Çok az tabii. Elbette çok az. %2 falan oluyor galiba. Dünyanın en genç milyarderi 19 yaşındaki Kevin David Lehman. En fazla milyardere sahip ülke 735 milyarder ile Amerika Birleşik Devletleri. Yani milyarderlerin %30'u Amerika Birleşik Devletleri'nden çıkıyor. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nden. Ya bu Amerika Birleşik Devletleri batıyor ya. Herhalde batıyor, çöküyor, bitiyor. Biz kaçalım Amerika Birleşik Devletleri'nden. <laughs> Anlatamadım yıllarca. Ya ben Amerikancı falan değilim. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin sistemini, modelini, rejimini destekliyorum arkadaş. Ya destekliyorum, tutuyorum, takdir ediyorum. Hatta tebrik ediyorum. Ama Amerikancı değilim. Ya bunu daha kaç defa söyleyeceğim. Ama bu kadar gerçek ortadayken Amerika bitti artık. Çin geliyor, Çin. Çin dünyanın en büyük ekonomisine sahip olacak. Ya olabilir. 1,5 milyar nüfusu var. Yapmayın, etmeyin, eylemeyin canlarım, kardeşlerim, güzellerim benim. Ya gerçeklerden ne kadar çok uzaklaşırsak o kadar çok kaybederiz. Aman ha. Rusya'nın Ukrayna işgaliyle Rus 34 Rus milyarder milyarderlik unvanını kaybetti. Ha buyurun, hadi buyurun. Savaşın neticeleri bunlar. Hadi bakalım bizdeki milliyetçiler. Hadi biz de girelim bir yerlerle savaşa. Girelim de birkaç tane dolar milyarderimiz var, 8-10 tane. Onları da kaybedelim bari. <laughs> O da 5 milyar doları geçen yok işlerinde. Dünya çapında yalnızca 327 kadın milyarder var. Onlardan biri de bizde. Bir ikisi zannediyorum bizde.
Milyarderlerin %71'i kendi emeğiyle bir şirket kurarak, bir şirkete ortak olarak milyarder oldu. Bu arada 30 milyarder yaşamını yitirdi. Bugünkü mevcut milyarderler de bir gün yaşamlarını yitirecekler. Onlara naçizane tavsiyem ki ukalalık olarak kabul edilmesin lütfen. Dünyada en az eşitsizliği sağlamak için her şeyi yapsınlar. Savaşlara kesinlikle ve kesinlikle son vermenin bir yolunu bulsunlar. Savaşlar politikacılar yüzünden çıkıyor. Politikacıların azgın azınlıkların taleplerini yerine getirmeleri nedeniyle çıkıyor. Savaş çıkaran, savaşan dünya ülkelerinin bütün bakanlar kurulu ve generalleri topyekin Uluslararası Savaş Mahkemesi'nde yargılansın, hapse atılsın. Hadi bakayım ondan sonra savaşıyorlar mı? Halklar, halklar. Dünya ülkelerinin bütün ülkelerinin, zengin, fakir, az gelişmiş, çok gelişmiş, gelişmekte olan bütün ülkelerin halkları bugünkü dijital imkanları kullanarak ülkelerini yöneten politikacılara itiraz etsinler. Dirensinler. Savaş istemiyoruz desinler. Savaşa yatkın politikacıları, delileri, zeka özürlüleri, vicdansızları, acımasızları, hukuk tanımazları seçmesinler. Bu kadar. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.